Sen de benim elimden almak için büyük gayret içindesin. Söyleyeceklerim vardır, söyle. Elimizle baş edebilmemiz gerekiyor. Bizim öfkemizle baş edebilmemiz gerekiyor. Bizim bu gerçekle baş edebiliyor olmamız gerekiyor.
Uzak Şehir dizimizin yeni sezonunda bomba gibi yeni gelişmeler olacaktır Cihan Alya'ya. Artık tamamen aşkını ilan edecek ve bir gün olsun yanından ayrılmamasını isteyecektir Alya. Ve Cihan'dan güzel bir haber daha duyacağız. Alya ve Cihan'ın küçük bir bebeklerinin olacağının haberini duyar gibiyiz. Yeni sezonda bizleri aşk, intikam, yeni düşmanlar bekliyor olacak. Mine hala konakta olacak ve Cihan'la Alya'yı aynı yatakta görünce daha fazla ilgi göremeyince konağı terk edecektir Mine. Hiçbir zaman Alya ve Cihan ayıramayacaktır. Şahin ve Nare'den güzel haber gelmektedir. Nare ve Şahin çiftimizin bebekleri olacaktır Ecmel Cihan. Deniz'in peşini bırakmayacak ve hep bir plan tuzak kurmaya çalışacaktır.